Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım abi. Bu bölümde yine bizleri gaza getiren o videoları izleyeceğiz abi ve umarım hepimiz gaza geliriz ve bir güzel kupaları kasarız diyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum ama videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanala abone değilseniz abi abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü altı yüz bine çok az kaldı. Bir altı yüz bin elden ele hocam yaparsak gerçekten çok sevineceğim. Hemen videoya geçelim. Videoları bu arada Pumba'dan aldım arkadaşlar. Ee, videonun açıklama arkasına Pumba'nın da YouTube kanalı linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. İnanılmaz şeyler var abi. Baştan söyleyeyim, ben böyle ufak bir izledim. Ama inanılmaz şeyler var. Evet. Varan bir efendim. Daryl'ı orada baga sokmuşlar. Bu çocuk buradan nasıl çıkacak değil mi? Çıkamaz. Geçmiş olsun, bir kere oraya girdim. Maç boyunca çıkamayacaksın kardeşim. Sadece maçı izleyeceksin. Uf. O neymiş lan? La o neymiş lan? Lan tek attı, yemin ediyorum var ya, içim acıdı lan. Benim içim acıdı. Bir de Türk kardeşimiz. Evet, orada da güzel bir olay oldu. Bir savaş topu mücadelesi ve o abi işte bak yani şu El Primo'nun olayını düzgün kullanın kardeşim ya. Sonra işte olmuyor, neden olmuyor abi. Bak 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 gole bak gole bak. Abi bunu e, on beş galibiyet turnuvasında ben de yapmıştım Genie ile. Ben kendim atmamıştım ama attırmıştım böyle çekerek orayı açtığımda. Çok güzel bir hareket gerçekten, yapabilen harbiden iyi yapıyor yani hareketi. Efsane bu arada yine. Trambolini harekete geçirdi ve bunu oradan attı. Killer Müslim. Adamsın Müslim. Türk bir kardeşimiz. Killer Müslim. Bakalım Nick ile uyumlu mu? Killer Müslim işte şov budur hocam ya. Türk kardeşimizi tebrik ediyorum. Şu an hala like atmayanlar Türk kardeşimiz için like atmayı unutmasınlar. Baksana Killer Müslim neler yapıyor. Bu da T-Killer. T-Killer bence kaybedecek. Çünkü Türk değil. Evet, bitti. Efsaneydi bu arada. Evet. Kill gidiyor. Kill yine Yukisho. Yukisho oğlum balon öleceksin. Yapma bak işte. Kafa hiç çalışmıyor ya. Ben buradan anladım hocam ya. La oğlum balon varsa tehlike, canın da yok zaten. Ne yapıyorsun? Drago. Draco güzel gol attı Draco. Evet, Assassin's Brock yanında Bull kovaladı onu. Brock kaçıyor. Brock ne yapıyorsun Brock? Oy! Brock'u kurtaran bir adam var orada, Piper. Kaptan America. Evet, sen de. Neden efsanevi olduğunu düşündüğümüz sen de. Yani destek karakteri eyvallah ama yani güçlü bir karakter değil abi ya. Harbiden sen de neden efsanevi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazar mısınız? Yani geçen de bir anket paylaştım YouTube'da dün. En iyi efsanevi hangisi diye. En az oranları alanlardan biri de sendiydi. Zaten öyle olması lazım. En az oranlı destek karakteri eyvallah ama. Abi destek bile olsa gerçekten kötü ya. Bak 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 bak. Al işte bak. Artistlik yapıyor bak. Atamayacaklar abi bak. Her iddiasını atamayacaklar. Bak beyinsiz çünkü bunlar. Evet ya ha ne oldu kardeşim? Burada ne var abi? Hadi vur lan. Hop attı. Oy, bildiğin trenin üstüne çıktı lan Mortis. <laughs> Valla. Mortis trenin üzerine çıktı bildiğin. üç yüz I Q tren, sıfır I Q Mortis oldu abi. Tren Mortis'i pat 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 aldı. on tane yükü mü ne vardı zaten, onların hepsini kaybetti gerizekalı Mortis. Tren üç yüz I Q çıktı hocam. Evet, burada yine Shelly'ler ön planda. Oy ama ne olacak?
Aga be. Aga be. Evet, Pam'le geliyor abi içeriye Pam. Ya salak mısın Pam sen ya? Sen Pam ne, ne kullanıyorsun kardeşim? Mal mısın ya? Hayır yani bilerek mi yapıyor anlamadım ki bu hareketi. Ya bu hareketleri çok mu arıyorsunuz kardeşim? Ben hiçbir şey anlamadım ya bu durumda. Evet, senaryo yedi ve orada bir Crow var. Crow mantıklı davranıyor. Crow iyi davranıyor. Crow Crow niye öldü lan? Crow aslında çok da mantıklı oynuyordu. Ay, iki yüz I Q bu. Sanero yedi. Helal olsun kardeşim.
Mister Bat wants to play.
mister Bad Pass to play. Evet, Bo gidiyor. Mikey Bo'yu balonuyla öldürmek suretiyle öldürdü efendim. Güzeldi. Evet, gol mü geliyor? Evet, evet, evet. Mükemmel bir hareket ve efsane bir gol geldi. Gerçekten tebrik edilesi bir gol. Tebrikler. Ben de tebrik edeyim yani. Evet, Leon. Amcamın oğlu Leon herkesten kaçıyor. Saklandı Leon. Sizce arkadaşlar Leon'un birinci yıldız gücü mü, yani görünmezliğine daha hızlı giden yıldız gücü mü, yoksa görünmez olduğunda can basan yıldız gücü mü? Yorumlar kısmına yazın. Yani herkes bu can basan şeyinden kullanıyor. Acaba ben de mi onu kullansam diye artık yakın zamanda düşünmüyor değilim. Yani adı üstünde hızlı suikastçı aslında ama neden herkes onu kullanıyor anlamadım hocam. Demek ki bu işin içinde bir şey var. Ben de onu kullanacağım artık. Bu arada robotu bug'a sokup e, çılgın on altıya gelme bug'ı bu. Biz de paylaşmıştık kanalda. İzlemeyenler araştırıp bulabilirler efendim. Evet, orta açıldı abi. Geliyor Leon ama Leon'u da alır abi bu. Brock'lar bugün çok iyi. Of, çok iyi kaçtı abi. Oy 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 oy. Şukan. Çok güzel hareket be. Bakayım bunlara da devamı gelecek galiba bunun. Aynen, devamı geliyor abi. Bakayım alacak mı? Şukan. Aptal Şukan mı diyecektim. Yok Şukan. Yani aktı hocam, aktı aktı. Anladın mı? Aktı. Mükemmel bir gol. Mortis. Bu sefer yok lan, Mortis'e kim attı lan golü? Birisi iki yüz I Q orada ama çözemedim. Evet, balon gelecek abi, iyi izle. Şu on üçlük adamlara balon gelecek ya. Yok, gelmedi. Ee ne olacak şimdi? İkide bir uzaklaştırıyor. Okey. Yine uzaklaştıracak. Okey. Nereye kadar uzaklaştıracak? Balonla bir şeyler yapacak bence arkadaşlar ya. Bak her iddiasına balonla yapacak bu iş. Yok, balonla yapmadı ama balonla iş yaptı yani, öyle düşünüyorum. Kendine çekecek bence Cin'i. Cin'i kendine çekecek abi. dokuzluk iki tane adam var lan. Yeni, yeni, yenerse var ya üf. Yo, arkadaşı doğdu. Tarayacak abi. Öf, onu aldı. Ay neler yaptın lan Legend. Harbiden efsaneydi lan. Colt geliyor abi. Colt'u Dumur'u uğratacaklar mı bakıyorum. Aynen. Yo. Vallahi uğratamadılar. Canı çok az kalmasına rağmen aldı abi. Blue da aldı. Helal olsun.
Yani normal ama şu ana kadar ya. Bir anormallik yok. Of işte bu abi. Efsane. D J Usta yine müziklerini alıyor hocam. Hafiften gaza gelmeye başlıyoruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Videonun yarılarına gelince böyle bir e, müzikler de coştuğu için, olaylar da coştuğu için böyle gaz oranı giderek yükseliyor abi. Az sonra gazlarda patlama olacağına eminim ben. Böyle herkes gaza gelmeyenler, yazmayanlar bile gaza geldiğimde şu an yazmayı başladılar diye düşünüyorum. Gaza geliyoruz çünkü yavaştan. Yavaştan geliniyor hocam gaza. Evet, Stormy güzel aldı. Evet canım hadi. Hadi bir iki yüz I Q gol bekliyorum. Çarptırarak attı ve mükemmel bir gol. Bravo. Helal olsun. Usta ben miyim lan o? Lan ben gidiyorum lan. Ben iki yüz I Q'yum hocam bak. Bak bak bak. Hayır hayır o ben değilim. Bunun ben olduğumu iddia eden net noob'tur. <laughs> Ben değilim o. Yani ee, ben değilim o. Ben o golü atardım hocam, ayıp ediyorsunuz ha. Vallahi ayıp ediyorsunuz ha. Bak bu ben olabilirmişim aslında. Fireball öldü. Yalnız bugün Brock'lar da iyi iş yaptılar ya. Baksana abi efsane oynuyor Brock. Ama hiçbirini değdiremedi ve Mortis yo aldı abi, bak görüyor musun? Efsane. Efsane canını doldurdu abi. Çok iyi hareket çekti be. Vallahi çok iyi hareket çekti. O da oradan Özdemir Türk kardeşimiz canını doldurdu. Ve adamlar alacaklar mı? Yo. Aha. Oğlum bu ne? Oha. Şaka yapıyorsun lan. Vay be. Öf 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 öf. Oh be. <laughs> Çok iyi lan. Oğlum neler yapıyorlar ya. Bruno efsane attı ilkini ama sonrasının devamını getiren de Bruno alacak bence ikisini de ya. Bana öyle geliyor. İki Daryl takım olmuşlar. Bruno tek kalmış. Ve efsane bir hareket abi. Ve aldı bir tane Daryl'ı galiba. Yok alamadı. Oğlum ne, ne olacak lan? Efsane maç yalnız. Robot da doğuyor abi sağ altta. Robot. Yani bir şey demeye bence gerek yok abi. Efsane. Helal olsun Bruno. Best Gamer. Piper var orada. Piper noob çıktı hocam. Vuramıyor. Bir sağ bir sol değiştiriyor. Bir tanesi aslında isabet etse arkadaşlar direkt Mortingen Streis'e ama tutturamıyor abi Piper. Yapacak bir şey yok. Attı adam zıplamıyordu, anladın mı? Zıplasa diyeceğim hani aa zıpladı tamam. Güzel oynuyor ama zıpladı diyecektim. Zıplamıyor diyecektim, zıpladı. Ve bu sefer o aldı abi gördüğünüz gibi. Girdi içeriye, bir tane vurdu olmadı ve düştüğü yere attı. Maçı da bitirdi abi, efsane. Helal olsun ya. Açık alanda Piper'ın alamaması çok komik oldu gerçekten. Hani üç kere üst üste ee, ultiye bassa yine alırdı diye düşünüyorum. Çakma Başkan. Orada bir Türk var. Ölecek mi Türk? Yani muhtemelen ölecek çünkü dörde bir mi ne? Yani Miner X alacak galiba hepsini. Yo. Leon Y T alacak abi hepsini. Bak şimdi iyi izle. Ya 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 ya.
Aa, Miner X, Miner Max aldı ama o takımdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Ve topu aldı ve muhteşem bir gol mü geliyor? Yo, oha! Çok iyiydi lan. <laughs> Harbiden çok iyiydi babalar gibi. Bir gol de hocam. Mega Dragon. Masif Max var karşısında. Özgür Aga da aşağıda. Özgür Aga da Türk. Ama Mega Dragon yollamış. Yani Özgür Aga da ölecek yani arkadaşlar, anlayacağınız. Oy, çok iyi hareket be. Bu hareketi ben de yapacağım lan. Efsane hareketmiş yalnız. Jena Zoker ve Bones X. Yine Bones muhtemelen iki yüz I Q çıkacak diyeceğim de yok ya. Çıkmaz, on tanesi var. Bence dörtlük Daryl ona yüz I Q çıkacak. iki yüz I Q. Yo. Ya ama on tanesi var hacı yani. İstiyorsa Daryl değil başka bir şey olsun. on tane yükün varsa alırsın yani, anladın mı? Neyse vallahi arkadaşlar video bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sizleri ufak da olsa yine gaza getirip kupa kasmanıza vesile olmuşumdur diye düşünüyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı ve hala bildirimleri açmadıysanız da bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevineceğim arkadaşlar. Farklı Brawl Stars videoları görüşecek. Yine bendeniz efendim burada olmaya devam edeceğim. Sizler de burada olursanız sevinirim diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.